Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 11. sınıf kimyasal tepkimelerde hızla ilgili soru çözümü olacak. Şimdi arkadaşlar, elimde pistonlu yalıtılmış bir kap var. Yukarıdaki kapta gerçekleşen tepkimenin hızı niceliklerin hangilerinin değişimiyle ölçülebilir diyor. Hacim, basınç sabitken. Şimdi ben pistonu bir yerde sabitleyip burada ya da burada hacimdeki değişime bakarak bunun hızını ölçebilirim. Ya da hacim sabitken pistonu hareket ettirip basınçtaki değişime bakabilirim. Ve tepkimem endotermik olarak gerçekleşiyor görüldüğü gibi. O zaman sıcaklığa bakarak da hızı ölçebilirim. Gelelim diğer bir soruma. Tepkime koordinatına karşı potansiyel enerji grafiği verilmiş. A katısı, 2 tane B gazı ve C katısı tepkimesiyle ilgili hangileri yanlıştır diyor. Sıcaklık değiştirilirse Y değeri değişir. Y değeri dediğim benim delta H'ım. Sıcaklık değişirse delta H değişir arkadaşlar. Katalizör kullanılırsa X ve Z değerleri değişir diyor. X dediğim ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi, Z dediğim EA geridir. Yani katalizör bunları tepkimeye girerek şuraları azaltıyordu. O yüzden X ve Z'nin değerini değiştirir diyoruz. Tek basamakta gerçekleşiyorsa A ve B'nin derişimleri 2 katına çıkarılırsa tepkime hızı 8 katına çıkar diyor. Bunu bilebilmek için önce tepkimeye göre hız denklemini yazmak gerekiyor. Tepkime hızı K çarpı B'nin karesi. Burada A'yı yazmadık çünkü A katı fazla. Burada sadece gaz fazını ve sulu çözeltileri yazıyorum. O yüzden B'nin karesi diyorum. O zaman 2 katına çıkarsa 2'nin karesinden 4 katına çıkar. Gelelim bu sorumuza. Tepkimesi için aynı sıcaklıkta yapılan deney sonuçları aşağıdaki gibidir. Hız bağıntısı nedir? Bu tip sorularda arkadaşlar birini sabit tutup diğerindeki değişmeye bakmamız gerekiyor. 1 ve 2'ye baktığım zaman bakın x sabit, yani ikisi de aynı değerde. Y 2 katına çıkmış, hız 4 katına çıkmış. O zaman 2'nin karesi 4 olduğu için tepkime hızı y'nin karesine bağlıdır diyoruz. Şimdi y'ye baktığım zaman sabit tutacak bir kısım yok. O zaman uzun yöntemi alıyoruz. Birinci ve ikinci deneyi aldım yine. 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyorum. Ve y'leri zaten bulmuştuk. Karesine bağlıydı. 0,4 bölü 0,2'nin karesidir diyoruz. 0,1 bölü 0,1'in de üzeri a, x ne derseniz bir bilinmeyen. Buradan 4 geliyor. Buradan da 4 geliyor. 1 üzeri a. Bu eşitliği sağlamak için a'nın 1 olması lazım. Yani x üzeri 1'e bağlıdır diyoruz.
Gelelim diğer bir sorumuza. Şimdi birinci adımı ve ikinci adımı vermiş. Birinci adım benim yavaş adımım, ikinci adım da hızlı. Yukarıda mekanizması verilen tepkimeye ait aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi katalizör dediğim tepkimenin başında girip sonunda çıkan, o zaman A tepkimenin başında girmiş sonunda çıkmış, A katalizördür, doğru. C ara üründür diyor. Ara ürün ilk basamakta üretilip ikinci basamakta harcanan olacaktı. O yüzden C ara üründür. Tepkimeye göre B ikinci derecedendir. Bunu söyleyebilmek için tepkime hız denklemini yazmam gerekiyor ve bunu yavaş basamağa göre yazabiliyorum. O zaman katıyı yazamıyordum. B üzeri 2'dir diyorum ve B'ye göre ikinci derecedendir diyebilirim. Net tepkime homojendir. Net tepkimeyi bulabilmek için bu iki tepkimeyi toplayıp birbirini götürenleri yazmıyoruz. A o zaman birbirini götürdü zıt taraflı olduğu için. C de birbirini götürdü. Elimde 2B, 3D ve 2E kaldı. Şimdi tepkimenin homojen ya da heterojen olup olmadığını anlayabilmek için şu altlardaki fazlara bakıyorduk. Hepsi aynı olduğu için o zaman ben buna homojen tepkimedir diyordum. Hız bağıntısı bu şekilde bulmadık zaten. Bu şekilde olacak. Gelelim diğer bir sorumuza. Sabit basınçta gerçekleşen tepkimesi için sabit sıcaklıkta deney sonuçları verilmiştir diyor. Hız bağıntısını, K'nın değerini ve X, Y, Z gazlarının derişimi ikişer katına çıkarılırsa hız kaç katına çıkar şeklinde soruyor. Şimdi arkadaşlar burada sabit olanlar var mı? 1 ve 2'ye baktığım zaman bakın Y ve Z'dekiler sabitken X 2 katına çıkmış, hız 4 katına çıkmış. O zaman X'in karesine bağlıdır diyorum. Tepkime hızı K çarpı X kare. Gelelim başka sabit olan var mı? 1 ve 3'e bakalım. Bu sabit, bu sabit. Y'de 2 katına çıkmış. Bak hızda değişme olmamış. Hızda değişme olmadığı için tepkime hızı Y'ye bağlı değildir diyoruz. İkisi de aynı. Şimdi diğer türlü baktığım zaman bir sabitlik sağlayamıyorum. O yüzden yine uzun yöntemi deniyorum. Birinci ve ikinci deneyi alalım. 8 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. X'in karesi dedik. 0,2 bölü 0,1'in karesi. Y'ye zaten bağlı olmadığı için bunu eledik. 0,1 bölü 0,1 üzeri A'dır diyoruz. Buradan işlemleri yaptığımız zaman buradan 4 geldi. 2'nin karesinden 4 geldi. Buradan da 1 üzeri A. O zaman A yine 1'e eşit. Yani Z üzeri 1'dir diyoruz. Tepkime hız denklemimiz bu şekilde. Şimdi hız sabiti K'nın değerini bulmak istersek de herhangi bir deneyi seçebiliriz arkadaşlar. Birinci deneyi aldık. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4.
Eşittir K çarpı X'in karesini alıyorsun, yani 0,1'in karesi. Tepkime hız denklemine göre alıyoruz bunu. Z de yine 0,1. Buradan gerekli işlemi yaptığım zaman K değerim 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 geliyor. K'nın birimini sorabilir size. K'nın birimi litre üzeri n-1 bölü mol üzeri n-1 çarpı saniyedir. N dediğim tepkimenin derecesidir. Tepkimenin derecesi arkadaşlar şu ikisinin üstlerin toplamıdır. Yani 2 artı 1'den 3'tür. O zaman L kare bölü mol kare çarpı saniye diyebilirim. C şıkkına gelecek olursak X, Y, Z gazlarının derişimi ikişer katına çıkarılırsa hız kaç katına çıkar? Bu tip sorularla karşılaşıyorsanız tepkime derecesini buluyorsunuz. Tepkime derecem 3. Kaç katına çıkarmam istiyor? 2. O zaman 2 üzeri 3'ten 8 katına çıkar şeklinde yorum yapacağız.